Thank you. Mekke-i Mükerreme'de bir gül Yüzü dolunay gibi parlak Teni pembeye çalan beyaz renginde Saçları hafif dalgalı Açık renkli ve hilal kaşlı İki kaşının arasında bir damar Öfkelendiğinde şişen Mekke-i Mükerreme'de bir gül Saçları omzuna düşer Sakalı gür Gözleri kara üzüm gibi siyah. O siyah gözleri daima yerde. Gökten daha çok yere bakar. Bakışları düşünceli. Boynu gümüş beyazlığında. Fil dişinden yapılmış bir suret gibi. Asabının ardından yürür. Ve benim arkamı meleklere bırakın der. Bir şeye hayret ettiğinde elini çevirir. Konuştuğunda ellerini bir araya getirir. Öfkelendiğinde yüz çevirir. Sevindiğinde hafifçe gözlerini kapar. Gülmesi tebessüm. O gülünce dişleri dolu taneleri. Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Yüzünde azamet ve hakimiyet. Sözünde tatlılık, tane tane konuşan, sesi gür, teri gül. Geçtiği sokaklarda gül kokusu bırakan. Giyimi sade, çoğunlukla sırtında bir ihram. En çok sevdiği renk, sarı ve beyaz. Yediği yemek, ateşin üzerinde öğütülmüş yulaf, biraz zeytinyağı, biber, baharat. Sofrada oturuşu hamle, şükürle, bir gül. Ne nevine verede bir gün insanlık aleminin en şereflisi iman hakikatlerinin merkezi ihsani tecellilerin tuğru rahmani sırların iniş yeri memleketi Rabbaniye'nin seması peygamberler gerdanının ortasındaki en büyük mücevheri peygamberler kervanının öncüsü bütün varlıkların en üstünü İzzet sancağının sancaktarı Ezel sırlarının şahidi ilmin ilmin ve hikmetlerin kaynağı Yerli gök alemlerinin göz bebeği İki cihanın nuru, ruhu, dünya ve ahiret hayatının gözü, Medine-i bir gül, aslın ve asaletin nurlu ağacı, yaratılışta insanların en üstünü, cismani suretlerin en mükemmeli, asıl mülk ve gerçek nimetin göz kamaştırıcı güzelliği ve yüce rütbenin sahibi, kalplerin tabibi ve ilacı, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nuru ve ışığı, asırlarca sevilen, yeniden sevilen, taptaze duygularla sevilen, en seçkin makamlara layık olan en büyük dost, en şerefli sevgili Abdülhamit bin torunu Abdullah oğlu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi münevverede bir gül Ona sevdalı her şeye rağmen ona sevdalı Milyarlarca bülbül sevinç bayrak açmış her sinede Çünkü o gül hala Medine'de Çünkü o gül hala Medine'de